Evet, Osmaniye Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu altıncı Kitap Fuarı'ndayız. yirmi beş Kasım dört Aralık iki bin yirmi iki tarihler arasında Osmaniye Masal Park Fuar alanında gerçekten çok etkili katılımcılar var. Gelmek isteyenler için. Burada imza günlerimiz var. Şöyle umarım okunabiliyor. Ee, eğer okunamıyorsa da şeyin, internet sitesinden bakılabilir. Evet, tarihler hepsi yazıyor. Gerçekten çok etkili kişiler var bu yıl. Bence hepsi teker teker katılmaya ve görmeye değer kişiler. Burada da e, söyleşi etkinliklerimiz var.
Televizyon ekranlarında buradalar. Layıkıyla alkışlarsanız mikrofonu asıl sahibine verelim.
Şöyle mesela çocuk etkinlikleri var. yirmi altı Kasım Cumartesi bugün aramaya vardı saat on birde.
Hoş geldiler, şeref verdiler. Buyursunlar hocam.
Yarın yirmi yedi Kasım Pazar günü de saat on birde Hacivat ve Karagöz var. Bunlar çocuk etkinlikleri ve ücretsiz. Ee, Hayati İnanç, ondan sonra Sevda Türküsev gibi çok önemli etkili kişiler. Mete Yarar, Bekir Develi. Bunların hepsi söyleşi etkinliklerinde. Hepsi birbirinden etkili kişiler. Hatice Kübra Tongar, eski Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk, Sıtkı Aslanhan, Reşat Gürel, Tuğba Coşkuner, Yusuf Asal, Hulki Cevizoğlu. Evet, gerçekten <laughs> belediyeye teşekkür ediyorum. İlber Ortaylı baş köşede. Çok etkili kişiler var. Alişan Kapaklıkaya. Söyleşi salonumuz da hemen burada.
Gelsin. Helal olsun. Hadi bakalım şuraya oturun şöyle. Çıkışta konuş. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ah. Beni dinlemeye mi geldiniz? Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, beni dinlediğiniz kadar kocalarınızı dinleseniz evde dert kalmaz zaten. Bak kocalar daha çok alkışlıyor. Adam dön... <laughs> Şimdi güzel arkadaşlarım. Benim rahmetli kızım.
Evet, şimdi de fuarımızın iç alanına giriş yapıyoruz.
Girişimizde maşallah ee, kocaman bir alan. Yani hepsini teker teker çekemeyeceğim ama yani geldiğinizde çok güzel. Nereden başlayalım? Şöyle başlayalım. Burada kariyer yayınları, kripto yayınları.
elli liradan otuz liraya.
Aklınıza gelecek tüm yayınlar burada. Evet, bak burada çocuk kitapları varmış. Oğlum ne alalım? Evet. Bak. Metehan, Oğuz Kağan. Evet. Kocaman bir stat. Yeterince çekim yapamıyorum içeride. He, geliyorum. May.
Nerede?
Oğlum gel bak, burada puzzle varmış. Sana alalım mı?
Bunu çok beğendim. Hayvanlar.
Ha, bak.
King Kong da var. Kesinlikle alalım.
Evet, burada Vefa, Hayat, Yakamoz Kariyer, Çınaraltı, Martı, Indigo. Yine burada yine çocuk yayınları. Oğlum bunlardan almak istediğin var mı? Bak şurada eğitici oyunlar var, zeka oyunları var. Ee, İş Bankası.
Paramız kalmıyor.
Kalsın oğlum, paramız kalır. Hiç merak etme sen. E, aklınıza gelen tüm yayınlar var arkadaşlar. E, hepinizi bu bir haftalık süre içerisinde fuara davet ediyorum. Mutlaka gelin diyorum bence. Allah'a emanet olun.